Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Alfa Romeo Giulietta 1.4 benzinli. Aracın şu anda biz triger kayışını değişeceğiz. Triger kayışı değişim için geldi. Alternatör kayışı ile gergi bilyesini de değişeceğiz. Söküm aşamasına başlıyoruz. Evet. Şu anda alt karter muhafazasını söküyoruz. Davlumbazları da alacağız arkadaşlar. Ustamız şu anda söküyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, kulağı söktük. Trigerin kapaklarını söktük arkadaşlar. Şimdi arabayı senteye aldık. Şimdi gergisini sökelim. 13 yıldız. Alırsak şöyle daha iyi olur. Şimdi trigerin gergi şeyini de sökelim. Evet, kayışımızı çıkartıyoruz şu anda. Şöyle göster bakalım. Evet, kayışımız dış aralarında çatlama mevcut. Orijinal kayışmış. Evet. Bu triger kayışmış. Bu da onun gergi bilyesinde hafiften bir ses var. Alternatör kayışı nerede? Alternatör kayışı zaten çıkartmıştık. Bu da orijinal. Bakın orada şöyle göstereyim çatlamaları. Buradan, şuradan tamamen kopma aşamasına gelmiş. Tamamen ömrü dolmuş. Bu da onun alternatörün gergi rumu. Bunda da hafiften bir ötme var. Bunlar takım haline değişecek. Burada bir devir daimi kontrolünü bir yapalım. Evet, devir daimde herhangi bir şey gözükmüyor. Boşluk da yok. Su kaçağı da gözükmüyor. Aslında yani en mantığı bu devir daiminde değişmek ama bazen böyle istisna böyle devir daimi çok güzel çıktığı için değişmeye de gerek kalmıyor. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Burada şarj masasının kasnağı var. Onu da kontrol ediyoruz. Bir şey var mı yok mu? Onda da bir sıkıntı gözükmüyor. Rulmanlarında kasnak da çift taraflı dönüyor. Bunda da şarj kasnağı çift taraflı döner arkadaşlar. Eğer tek tarafı dönüyor sabitlemişse bunu da değişmemiz lazım. Bunda da bir problem gözükmüyor. Klima kompresör motorun bilyasında da herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. Birazdan montaja geçeceğiz. Evet arkadaşlar, parçamız geldi. Orijinal Fiat Lancia.
Bu gergi bilyamız. Triger gergi bilyası. Burada da triger kayışımız var. Orijinal Lancia. Alternatör kayışımız da burada. Bu da Opar. Orijinal. Lancia değil ama Opar'larda yine orijinal grubuna giriyor. Alternatör gergi rulmanı sipariş verdik. Geliyor o da orijinalde. Onu bekliyoruz. Şimdi montaja başlayalım. Bu şekilde. Tamam, o da geldi şu anda. Evet. Alternatör şeyimizde NSK marka. Bu da 10 numara orijinal bir bilyedir. Üzerinden de zaten şurada yakın çekim gözükürse Koyo çıkıyor şurada. Görüyorsunuz Koyo. Bunlar Japon malıdır. Şurada da yenisi de NSK. Şöyle göstereyim. Tırnağı ucuyla. NSK. Birebir orijinal aynıdır. Bu da alternatör bilyesi. Tamam, şimdi montajımızı yapalım güzelce. Toplayalım. Işığı şuradan yakalım diye. Daha önce dediğim gibi devir daimi ben kontrol ettim. Aslında devir daimi değişmek çok mantıklı ama hani bu hemen hemen sıfır ayarında bir şey. Gerek duymuyorum. Müşteriye fazla külfet çıkmasın. Yani bir dahaki bakıma kadar çok rahat götürür bence. Ne ses var, ne boşluk var, ne su kaçağı, hiçbir şey gözükmüyor. Burada bunların su tapası var. Hiçbir sıkıntı gözükmüyor. Daha yepyeni. Biz bunları kontrol ediyoruz. Herhangi bir anormallik gözükmüyor. Şimdi toplamaya geçiyoruz arkadaşlar. Işığı sen şöyle bir tut. Gergi rulmanımızı bağlayalım. İşimize geçirelim böyle. Tamam, toplamaya devam ediyoruz. Devam ederiz. Evet arkadaşlar, trigerimizi montaj ettik şu anda, bağladım. Gergisini de yaptım. Bir konuya bahsedeceğim. Bu araba şimdi senti alma olayını söyleyeceğim. Bu aracı senti almak için özel aparatı vardır. Buraya bağlanıyor aparatıyla. Bir de üst kapak sökülüp ensantriğin arka tarafından kilitlenmesi lazım. Şimdi bu aracımızda ne arıza lambası yok, ne motorda çalışmamızda bir problem var. Hiçbir sıkıntı yok sentesinde. İşi biz kolaylaştırmak için bilen ustalar bilir. Herhangi bir dişlinin yerine bir işaret vurun şöyle bir, ya boyayla ya çizgiyle. Mesela şu ensantrikten karşı tarafa. Altı da hemen işaretleyin basit şekilde. Aynı işareti gelecek şekilde bağlayın. Yani aparat bağlamanıza gerek yok. Ha, bu doğru bir olay değil aslında ama nedir? Yani arabanın bir şikayeti olmadığı için bu şekilde yapıyorum. Aynı ayarında bağlıyorum. Şurada gergi ayarına bakın. Bunlar da biraz farklıdır. Şurada kamera gözüküyor mu? Yakın çekeyim. Gergisi de bu şekilde ayarlayacaksın arkadaşlar. Triger gergi ayarı da bu şekildedir.
Şöyle yerine geliyor, görüyorsunuz. Bu da trigerin gergi ayarı oluyor. Dediğim gibi aslında orijinal ayarı üstten ya buradan aparatını bağlayacaksınız kranka, ya bujiyi söküp kompresör bağlıyorsunuz. 0 sent ayarı için. Ama bunlara gerek yok. Bunda ufak bir işaretleme yapın. Fazla arabayı dağıtmadan bir dişliye vurun, bir alt kranga vurun. Aynı çizgi yerine minim, yani aynı işaret gelmesi lazım. Ayarı yaptıktan sonra arabayı toplayacağız. Herhangi bir sorunla karşılaşmayacağız. Bu şekilde de sente ayarlarsınız. Ama oldu ki senteyi karıştırdınız, bilmiyorsunuz, işaret vurmayı unuttunuz. Mecburen bunları aparatlarla takmanız lazım. Toplamaya devam ediyoruz. Liften ayakları açın hemen. Ondan sonra bir marşa basalım. Evet, plastiği bağladık. Şu anda aracı indiriyoruz. Marşa basacağız birazdan. Trigerimizi güzelce topladık. Yerdeyken bijonları kontrol et. Arkadaşlar bu hususta biz tabancaya güvenemiyoruz. Yerde elimize tekrar bijonları kontrol ediyoruz bu şekilde. Bu bizim tedbir amaçlımızdır. Ya tabancayı nerede kullanırsak peşini elimize kontrol ediyoruz. Tamam. Hadi bakalım, bismillah.
İndir.
Tamam, aç ayakları, arabayı al, şeyleri al. Dayan ileriye. Tamam, bas marşa. Işığı ver bakayım bana bir. Evet, arabamız çalışıyor. Tamam. Şu Peugeot'u al, şeyleri al sen. Gel gel. Peugeot'u al, ileri al. Ekranda lamba yanmıyor değil mi, arıza lambası? Sen de bunu az bir şey ileri gel. Yavaş yavaş ileri gel. Önde araba var, yavaş yavaş gel. Çok az, çok az. Çok az ileri al. Dikkat et. Yavaş, az dur. Öndeki araba alsın, bir dakika bekle. Tavanda, tavanda, tavanda. Az ileri al, öndeki lifti al.
Al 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 al. Al al, git git, devam et devam et devam et. Gel sen de ileriye. Gel gel gel, tamam öyle kal. Ekranda lamba yanmıyor değil mi şu anda? Bu vitesi P'yi al bakayım bir. Teybini kapat. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda hiçbir arıza lambamız yanmıyor. Bir gaz ver bırak. Ver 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 ver. Bırak, tamam. Hiçbir problem yok. Tamam gel bir motor temizliğini yapalım. Evet.
Tamam tamam.
Aracımız bitti. Motoru da temizliyoruz arkadaşlar. Arabayı da şey yapalım bir. Defterini doldur Yasin. Triger kayışları falan yazalım. Tamam. Orijinal. Alternatör kayışı da değişti orijinal. Gergi rulmanı da değiştiğini yaz. Belirt onları. Talha sen de bir bez getir. Motoru temizleyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu triger kayışını değiştirirken dediğim bir husus vardı. Senteye alma işine. Biz aparatı bağlamadan bu şekilde bağladık. Herhangi bir sentesinde kaçma falan olmadı. Eğer olsaydı arabamız çalışmazdı. Ekranda arızalanması yanardı. Ama sorunlu arabalarda mecburi kalınca ne yapıyoruz? Sente aparatlarını bağlayıp böyle triger kayışı değişiyoruz. Bu da bize bir kolaylık oluyor. Bilginiz olsun. Bunları normalde eğer sentesini kaçırırsanız aparatsız yerine takamazsınız. Bu şekilde. Bu aracımızda motor bakımını yaptık. Motorun güzelce motor temizleme spreyiyle böyle temizliyoruz. Ve müşterimize birazdan teslim edeceğiz. Oradan bezi ver, motoru bir temizleyelim. Dur. Dur. Bunu sen bilgisayar arıza tespit cihazıyla bir bilgisayara bağlayalım.
Bilgisayara mı?
Aha, bağlayalım. Bir de motorda arıza var mı onları bir görelim. Bilgisayarımıza bağladık. Herhangi bir arıza kodu gözükmüyor. Tamam. Arabayı tekrar çık oradan bilgisayardan. Tekrar bir çalıştıralım. Arabayı çalıştır oradayken. Bir oradan gaz yağı bırak bir.
Ver gaz. Ver ver ver. Ver. Tamam. Tamam. Ekranda lamba yanmıyor değil mi herhangi bir şey? Bir saniye yoldan bir çık bakayım bir. Şuradan ekranı tekrar göstereyim. Herhangi bir arıza lambamız yanmıyor. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakım kılavuzumuza da yazdık yapılanları. Triger seti, V kayışı, gergi bilyası, tarih kilometresi. Bir aracı daha bitirmiş olduk. Bizi takip etmeyi unutmayın. Soner Oto Servisten saygılar.